Mikrofonu ver, mikrofonu. Teoman Bey. Nasılsınız? Açık mı?
Takayım gözlüğü, yakışıklı olayım bari.
Ses açık mı? Açık. Her zaman yakışıklısınız.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsınız efendim? Güzel bir sonbahar günü mü diyelim, yaz mı diyelim?
Aynen. Bu akşam konserim var açık havada. İşte öyle. Birazdan şöyle bir dolaşıp eve dinlenmeye gideceğim.
Yaz yaramış bir size.
Çok iyi yapın.
Vay.
Daha bir dinç gördük.
Evet, ben artık biliyorsunuz onda yatıp altıda kalkan sağlıklı bir herifim ya.
Evet. Evet maşallah iyisin.
<laughs> Hatta birazdan gidip öğle uykusu bile uyuyacağım konser öncesi.
Çok güzel. Onun dışında bir de müzikli gösteri yapacağınızı söylediniz stand-up tadında.
Evet, bu adı stand-up aslında diğer stand-up'lardan farklı bir şey.
Onun hazırlıklarınız.
Yani genelde stand-up gösterilerinde gündelik hayattaki ünlülerden falan bahsediliyor. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Kendimden bahsedeceğim ama aynı zamanda seyircinin de kendisine yakın bulacağı bir şeyleri anlatmayı düşünüyorum. Yani içerisinde şarkılarım da olacak. O şarkıları ben hangi duygularla yazdım onu anlayacaklar. Ee, bir de eğlenceli bir şey olsun istiyorum. Onu yazıyorum hatta.
Bir.
Yani daha yarısında bile değilim. Ekim'e yetiştireceğim.
İnşallah. İlk gün kimleri çağıracaksınız gösteriye? Ünlü komedyen.
Kimseyi çağırmayacağım vallahi. Ya, kim istiyorsa o gelsin, alsın biletini gelsin diyorum ben.
Evet. İzlemeyenler için, yani izlemeyecekler için yani Teoman'ı anlatacağım biz diyorsunuz. Biraz anlatır mısınız?
Yani ben kendime dair bir şeyler anlatacağım ama ben e, normalde şöhret üzerinden anlatmayacağım tabii ki bunu.
Sen,
Yani yani o sahnede görülen Teoman'la gündelik hayattaki Teoman farklı kişiler.
sen de sor.
Ben görüyorsunuz, ben gayet e, öyle star hayatı falan yaşayan birisi değilim zaten.
Evet.
E, seyirciler kendilerinden de bir şeyler bulsunlar diye ortak e, noktalara değinmeyi düşünüyorum o şeylerde. Ve bir de tabii onların bilmediği ama genelde de kendimle dalga geçtiğim şeyleri yapacağım. Yani öyle afra tafra yapmayacağım orada.
Evet.
Kendimle dalga geçmeyi düşünüyorum, başkalarıyla değil.
Başka neler var? Kış geliyor.
Ee, bir tane single'ım çıkacak. Ee, ne zaman? Eylül'de çıkacak. Ekim'de bir albüm çıkıyor. Ben böyle boş boş dolaşıyorum diye size espri yapıyorum ama aslında sürekli stüdyodayım.
Evet.
Sonra e, bu gösteriyi hazırlıyorum işte. E, Ekim'de sekiz tane konserim var. Yoğun olacak ama iki bin yirmi altıda artık e, Konserleri azaltmayı ve gündelik hayatımı daha iyi geçirmeyi seviyorum. Ben biliyorum işte şurada oturdum, boş oturmayı, kitap okumayı falan da sevdiğim için yoğun bir çalışma programı yapmayacağım.
Hı. Hı.
Benim yaşımda e, insanlara tavsiye edebileceğim bir şey bu. Emekli olmayı denedim ben zamanında. O olmuyor. Çok çalışmak da olmuyor. Arası yarı <laughs> emekli en güzeli be- benim
Yarı emekli.
Aynen.
yaşımdakiler için.
Teoman Bey, sahnede bir insansınız. Bir de e, bazen de gündeme geliyor sık sık. Şu anda gündemde olan şeyler de var. Onunla ilgili birkaç bir şey soralım.
E,
Artı on sekiz gösterisi var. İşte e, bir çeşitli soruşturmalar var.
ben o konularda konuşmak istemiyorum. E, çünkü e, e, o, o konularda konuşmak istemiyorum ben. Çok fazla e, gündemi, e, yani en azından gündemi çok fazla e, belirleyen şeyler onlar. Çok fazla şey oluyor. Siyasette de oluyor, sosyal tarafta da oluyor. Ben sadece kendimle ilgili konuşmayı tercih ederim.
Evet, peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah çocuklar.
Sağ olun.
Görüşürüz.